İlişkileri bu iki davranış bitiriyor. John Gottman'ın yaptığı aşk laboratuvarı araştırmasına göre ilişkilerin devam edip etmeyeceğini bu iki davranış belirliyor arkadaşlar. Acaba bu iki davranış sizin evliliğinizde var mı? Varsa hemen bunu düzeltmek lazım. Yoksa evlilikler biter. Benden uyarması. Nedir bu iki davranış? Hemen veriyorum. Psikolog John Gottman evli çiftleri laboratuvar ortamında incelemeye alıyor. Tavır ve davranışlarına bakarak gelecekte boşanıp boşanmayacaklarını, ilişkilerinin ne boyutta olduğunu ölçmüş Gottman. Aşk laboratuvarı dedikleri bir stüdyo oluşturuyorlar ve burada evli çiftleri elektrotlara bağlıyorlar ve onlara tanışma şekilleri, ilişkileri birçok konuda sorular soruyorlar. Ve sordukları sorulara göre onların tepkilerini ölçüyorlar. Tepkiler neticesinde iyiler ve felaketler diye bunları ikiye ayırıyorlar. Gottman iyilerle felaketleri birbirinden nasıl ayırmış? İyilere baktığı zaman bunlar eşleriyle ilgili olumlu şeylere odaklanıyorlar ve kendilerini memnun ve mutlu hissediyorlar. Ama felaketlere baktığında sürekli eşlerinin eksik ve hatalarına yoğunlaşıyorlar. O aşk laboratuvarındaki incelemeler sırasında iyilerin ve felaketlerin beden dilleri ve tavırlarından bunları çıkarmışlar. Araştırmanın devamında iyilerle felaketleri tatile çıkarmışlar. Tatile çıkardıklarında tatil ya berabersin. Kadın güzel bir martı görmüş. Hayatım şu martının güzelliğine bak. Evet, güzelmiş. Kısa, zorla konuşan, cevap bile vermek istemeyen tutum ve davranışlar. Felaketler beraber ama konuşmayan, susan, hiçbir şekilde iletişim içinde olmayan, sınırlı iletişim içinde olan bir tatil geçirmişler. Kim çıkar böyle biriyle tatile? Beraber uzun süre böyle bir insanla vakit geçer mi? Evlilik yürür mü? Zor. Diğeri, iyiler yaşadıkları her olayda konuşacak, sohbet edecek, paylaşımlarını arttıracak bir şeyler bulmuşlar. Ve 6 yıl sonra bu iyilerle felaketleri yeniden ele alıyorlar. Nasıl acaba bunların ilişkileri? İyilerin hala mutlu bir beraberlik sürdürdüğünü ama felaketlerin ayrılmış ya da kronik olarak mutsuz, sürekli kavga eden çiftler olduklarını görüyorlar. Ve Gottman bütün bu ailelerle yaptığı çalışmaların sonucunda ilişkileri bitiren iki davranışı görüyor. Nedir bu iki davranış? Bir, KÜÇÜMSEME. Eşlerini sürekli eleştiren, onun yaptığı hiçbir şeyi beğenmeyen, sürekli onun hatalarını bulan, hatta var ya ortada negatif bir davranış yokken bile hep olumsuzu gören, yakalayan tipler bunlar. Bu küçümseme tavrına sahip olan ve bu küçümsemeyi evliliğinde yaşayan insanların evliliği yürümüyor. Eğer bu küçümseme ilişkilerde varsa bu ilişki bitiyor. Tamam mı? Bak benden söylemesi. 2. Umursamama. Bir şey sorulduğunda veya söylendiğinde takmama. Duymazlıktan gelme. O ha varmış ha yokmuş. Ben kimle konuşuyorum ya? Minimal cevaplar. Ağzından zorla laf alıyorsun. Konuşurken lütfediyor artık. Sanki o ha varmış ha yokmuş. Onun hiçbir değeri yokmuş, önemi yokmuş. Evde onunlasın ama onsuzsun gibi bir durum bu. Bu da çok rencide edici, kendini değersiz hissettirici bir olay. Eğer ilişkilerde bu tip bir davranış varsa da ilişki bitiyor. Sizin evliliğiniz nasıl? İyi misiniz, felaket misiniz? Bu konuda sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.